Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Yani çok fazla video video çekmeye uzun zaman oldu. Biraz sıkıntılar yaşadım. Bunun için özür dilerim. Arkadaşlar like atıp abone olursanız fevkalade olur. Yani like atıp abone olun. Evet, burada gördüğünüz gibi Bro, yeni Brawl Pass geldi. Yeni karakter Colette geldi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Evet. Deneyelim böyle. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Colette. Star Park. Evet. Evet, e, düşmanların canı ne kadar azalırsa o kadar o kadar az hasar veriyor. Mesela bin dört yüz, dokuz yüz on. Evet, böyle azalıyor. Bir saat vuruyorsunuz ve ölmüyor. Evet, ama ultisi çok güzel. Gidiyor ve başladığı yere geri dönüyor. Bunu silahlı robota intikam almak için kullanabiliriz. Evet. Vurduğunda öpme gibi bir ses geliyor, bakın. Dinleyin. Evet. Evet. Bunda sadece bin vuruyor. Evet. Şimdi evet, El Primo ile oynayalım bir tur. Evet arkadaşlar. Video boyunca fazla konuşmamaya çalışacağım. Ve internet sıkıntımız var. Evet, hadi. Hayır. Şurada kutuları alırsam çok güzel olacak. Evet, çok güzel. Çok güzel ilerliyorum şu anda. Şu anda hiç kimse beni durduramaz. Öyle yani. Evet.
Hadi. Carl. Evet, Carl da öldü. Ya arkadaşlar niye benim yüzümü göremiyorsunuz? Çünkü e, ekran kaydediciyi değiştirdim. Öbür ekran kaydedici yani Mobizen çok kasıyordu. Ama hayır ya. Hayır ya, ultim boşa gitti. Evet, Carl'ı öldürdüm. Ya ya otomatik basıyorum işte ya. Evet. Arkadaşlar bu aralar abonemiz düşmeye başladı. Abi yeter, ne kadar da ne kadar da adam öldürmek zorunda ya. Hadi kazanalım bitsin ya. Jesse geldi, maç bitsin. Sıkıldım valla. Abi. Bu ne ya, ne kadar da uzun sürdü. Ay, çok uzun sürdü. Evet. Abi çok uzun sürdü ya. Gel buraya. Jesse hep senin suçun. Carl'ı da zaten öldürürüz. Sonunda ya. Sonunda bitti. Evet. Evet, birilerini davet etmeyi deneyelim. Oyuncu çevrim dışı oldu. Nasıl çevrim dışı ya? Evet, çevrim dışı. Arkadaşlar bu arada bana istek atabilirsiniz. I D'mi de göstereyim. Şöyle. Evet. I D'm burada. Şöyle göstereyim. Şöyle. I D'm burada. Evet. İsteyenler beni davet edebilir. Evet. Hocam maskeli Spike da üç gün sonra gelecek. Maskesi değişiyor. Çok güzel ama benim Spike'ım yok. Ne yazık ki. Evet. Carl'ı seçelim. beş dakika olmuş ya. altı dakika olmuş. Ne ara bu kadar zaman geçti anlamadım. Evet arkadaşlar.
Jesse, Jesse, Jesse. Hadi. Ya Mortis ne yapıyorsun ya? Leon. Hayır. Hayır, canım çok az, canım çok az. Hayır. Evet. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık ee, kısık geliyorsa özür dilerim. Mortis de öldü. Evet. Bir de tek hesaplaşma atalım ve videoyu bitirelim. Tek hesaplaşmayı da evet, hadi Tara'yla atalım. Evet, başladı oyunumuz. Sen de var orada bir tane. Uf ya, internet sıkıntısı. Abi <laughs> benim döndüğüm. Hani internet sıkıntısı gelince ben döndüm ya. O da benim takım olacağımı sandı. Ay. Ya şu Dynamite'lerden nefret ediyorum ya. Dinamit atıyor, sonra en sonunda sizi öldürüyor derken. Hayır hayır. Evet. Evet, artık bu videoyu da bitirelim. Bizim bir bitiriş şeklimiz olsun ya. Ee, ne olsun bitiriş şeklimiz? Ee, bitiriş şekli. Neyse bulamadım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Herkese çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle. Bay bay.